Oo, hoş geldin evlat.
Hoş bulduk efendim.
Fatma!
Efendim? Tıbbiyede okuduğunuzu bilmiyordum.
Bitiremedikten sonra 3. sınıftan ayrıldım. Sakın tembelliğimden sanmayın. Babamın işleri bozulmasaydı sanırım iyi öğrenciydim.
İyi insan olduğunuz gibi.
Hakkımda böyle düşünüyorsanız ne mutlu.
Başka ne düşünebilirim ki?
Hiç. İnsanlar tuhaftır. Doymazlar, daha çok şey isterler.
İnanın, gerçekten sevilmeye layıksınız. Ama...
Susun. Dinlemek istemiyorum. Her amada bir hayır vardır. Yalnızca sevilme umuduyla yaşamak, hiç sevilmeyeceğine emin olmaktan iyidir.
Neredesin Zeki? Neredesin Zeki?
Oo, hoş geldiniz Osman Bey. Ben de valiz kimin diye merak etmiştim.
Neredeler?
Sizinkilerin çiftlikte düğünü var.
Düğün mü? Ben geldiğimde düğün başlamıştı. Tabancalar sıkılmış gökyüzüne, oyunlar oynanmış, boşalan rakı şişeleriyle artan kahkahalar gökyüzüne yükselmiş ama güzel gelinin yüzü gülmemiş bir türlü. Sarhoş gözler Fatma kızın hüznünü görmemiş, zorla onu oynatmışlar.
Oğlum!
Hanım!
Oğlum! Osman'ım!
Abi! Ah! Kocam abi!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayat bu. Ne umuyorsun ne çıkıyor.
Kıyak dalga be abi. Zavallı çocuk yuttu demek göz göre göre.
Bunları konuştukça bağrım yanıyor. Dilim damağım kurudu Hayri. İçki hiç değilse unutturuyor bunları. Bazen şu kuruyası beynim dursun istiyorum. Çalışmasın, düşünmeyeyim, hatırlamayayım hiçbir şey istiyorum. Hadi. Bu cennet çiftlikte yeni eğlenceler bulmuş kendine Fatma. Üzüntülerini, dertlerini dindirecek çareler aramış kendine. Böylece Fatma ile Baki'nin görünürde mutlu fakat acı hayat hikayesi başlamış oldu. Ben de yarım kalan tahsilime devam için iş aramaya koyuldum.
Bu davanın leyhasını hazırlayacak, yaptığınız işin değerine göre para alacaksınız.
Peki efendim.
Bilhassa İsviçre hukukundan örnekler istiyorum. Göreyim seni.
Atları, tavukları, ördekleri benden çok seviyorsun. Senin sevgini kazanmam için ne yapmam lazım?
Senin yerin başka Baki.
Öyle olsa bu derece uzak durmazdım benden.
İnsan uzak gördüklerine daha yakın oluyor bazen, herkesten daha yakın.
Keşke inanabilsem Fatma. Benimle istemeden evlendiğini biliyorum.
Doğru. İstemedim önceleri, kızdım, ağladım, direndim, sevmiyordum.
Belki de başkasındaydı gönlün.
Önemli olan gönlümün şu anda kimde olduğu. İyiliğin, efendiliğin galip geldi Baki.
Yani şimdi seviyor musun beni?
Senden başka yakınım, senden başka sığınacağım var mı sanıyorsun?
Sığınmak aşk mı Fatma?
Aşkların en büyüğü belki, en sağlamı, en temizi. Sen çıkmasaydın karşıma...
Bu yardımcı ellerin uzanmasaydı ben yaşayamazdım.
Durumun böylece tatlıya bağlanması yeni bir güç kazandırmıştı bana. Gecemi gündüzüme katarak bir layığa hazırlıyordum.
Hastalanacaksın oğlum, dinlen biraz.
Yetiştirmem lazım anne.
Aa, bak kan çanağına dönmüş gözlerin.
Hı hı. Şerefimizi bu uykusuz geceler koruyacak anne. Ama iyi oldu. Herhalde avukat beğenecektir.
Sen yaparsın da kötü mü olurmuş evladım?
Bunu hazırlamak için İsviçre hukukundan örnekler verdim beyefendi.
Belli, davayı kazandıracak şahane bir şey olmuş. Hukuk tarihine geçecek bir layığa. Her satırında mesleğinizin ustalığı okunuyor.
Yalnız ustalık değil beyefendi. Sizin için çok büyük mesai sarf ettim beyefendi, çok.
5000 lira emeğinizi karşılar mı acaba?
Ben 7500 düşünmüştüm.
Pazarlık sevmem. Gayretinizin karşılığında 7500 bile az aslında. Teşekkürler.
Sağ olun ve hoşça kalın.